Bugünkü montajımız Batman'dan Ford Kuga abimiz aracını getirdi. L P G montajını yaptık. Ee, bir altı motor, ecoboost motor. Buna Prins'in V S I üç direkt enjeksiyonlu kitini bağladık. Montaj öncesi abimiz gördü, şahit oldu. Şu manifold kısmı hepsi söküldü. Bunlara uzatma meme takıldı. Şurada çamurluk var, elektronik beyin. Onun içine girdik. Şuralar hep söküldü. Yani motorun yarısını kadar söktük diyebilirim.
Söküldü.
<laughs> Ama sonuç itibariyle baktığımızda nasıl abi?
Abi şu an benzinde neyse, yani şu an hiçbir L P G'ye ait hiçbir şey görünmüyor. Zaten bir tek beyni var, o da koyacak başka bir yer olmadığı için.
Elektronik beyin. Elektronik beyin, bu da arabanın kendi beyni gibi duruyor.
Aynen doğru, zaten sırıtmıyor o da.
Bunun şeyi var, ayağı var. İstediğin zaman çekip çıkartabiliyorsun. Şu tırnağa bastın mı?
He, basit bir şekilde yapmışlar.
Hı, geçirme. Onu sabit yaptık.
Test sürüşünü yaptı zaten.
Test sürüşünü yaptık.
Benzinle arasında hiçbir fark yok. Bu yani. Güzel, elinize sağlık abi.
Doğru. Fark olsa olmaz. Çekiş performans güzel. Montajımız bu şekilde. Aracın ilk geldiği şekli gibi. Yani sırıtacak bir şey yok.
Emeği geçen herkesin eline sağlık abi.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Bu garanti belgesi.
Garanti belgesi. Bu da plan proje ruhsata işletmek için abi.
Bura... Tamamdır abi.
Şöyle vereyim.
Başka bir şey kalmadı abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık abi.
Yolunuz açık olsun. Batman'a da buradan selamlar.